Allah kurtuluşa, rahmete, nura çağırıyor. Ama buna iştirak eden, buna uyan ne kadar az insan var. İnsanlar gerçekten kendilerine çok büyük bir zulüm etmekteler. Bir insan düşünün, eğer ki kalbinde hidayet nuru doğmuşsa, bu insan 10 dünyanın, bütün dünya kendisinin olan, hatta üzerine 10 tane daha dünya, <laughs> böyle bir ihtimal olduğunu düşünün binen, 10 tane daha dünya kendisinin olana biri kalbinde bir hidayeti olan kişinin kazancının, aklının derecesinin, nihai kazancının, aklının derecesinin zerre yani yanına yaklaşamaz. O kişi onu 10 çarpı sayısız defa katlar. İmansız olup da bütün dünya, hatta üzerine 10 tane daha dünya kendisinin olanı ezer geçer her yönüyle, kazanç, başarı, akıl yönüyle. İşte bu yüzden hidayetimizi arayalım, hidayetimizi isteyelim Rabbimizden. Emsalsiz bir nimettir o. Einstein'ın bir tane şeyi denk geldi. İşte insanlar paylaşıyorlar. Bir tane sözü, işte orta sınıf, alt sınıf, üst sınıf diye. İşte biri, söz tam aklıma gelmedi. Biraz araştırırsanız kolaylıkla bulursunuz. İşte ya en nihayetinde şeyi, alt sınıfı işte Tanrı dua derler. Onlar Tanrı'ya, yani Allah'a inanırlar. İşte diğerleri güce, şeye, o da orta sınıfta üst sınıfa şey yapar. Adeta tapar diyebileceğimiz, yani orta üst sınıf galiba. Güzel de bir tespit ama hangi yönden güzel? Para, para, para yönünden. Yani bir insanın bu insanoğlunun ne kadar para düşkün olduğunu anlamak üzere doğru bir tespit. Zira Rabbimiz de bize yani üst sınıf paraya, orta sınıf üst sınıfa, alt sınıfta Tanrı'ya tapar. Bu yani yeryüzünde insanlar gerçekten eğer ki cehaletiyle küfre o kadar meyletmeseler de Allah diyor biz inkar edenlere öyle bol nimet verirdik ki yani kapılarının kollarından, merdivenlerinden tavanlarına kadar gümüş altın yapar, mala mülke paraya boğardık. Neden? Bizce hiçbir değeri yok bunların. Yani düşün, inkar edenler neden? Yani az bir faydalanacak zaten, sonra nihai kaybedecek. Bu yani cahiller, nice cahiller vardır. İşte başarıyı mesela adamın parası olup olmamasıyla kıyaslıyor. Cehaletin mide bulandıran bir boyutu, çok acayip bir boyutu. Oysa yani bununla hiç başarının gerçekten kıyas edilmez. Gerçekten nice para kazanmadığı için ona hayırlı olan, yani parası olmaması ona hayırlı olan, nice parası olan, başına bela olan insan biliriz. Elbette ki bu bizim kendi dinim Rabbimizin buyruğuna karşı tavrımızla alakalı. Eğer Rabbimizin yolunda gitmeye gayret edersek, ne kadar çok imkanımız artarsa o kadar daha hayırlı işler yaparız. Daha zarar da etmeyiz. Rabbimizin bize verdiği nimetle kazancımızı arttırırız. Elbette en alttaki kişi de samimiyetice yaptığı mücadeleye karşı en üst kazancı elde edebilir. Keza ekonomik olarak en iyi durumdaki kişi de samimiyetine göre en üst derece veyahut tamamen sapabilir. Nice çoğunluğun yaptığı gibi. Esas bir kıstas olacaksa Allah'ın izniyle akıl kıstası, bu da 3 adımda şöyle sıralanır Allah'ın izniyle. Bir, bilgiyle hareket eden, yani sınıflar gerçekten nasıl belli olur? İnsanların 3 sınıfı var. Bu 3 sınıf ve bu 3 sınıf en az, en ender bulunan sınıf birinci sınıf, bilgiyle hareket eden sınıftır. Bunun ekonomik durumunun zerre zerre alakası yok bunun. Hele bu çağda. Yani eskiden biraz para gerektirirdi, örnek veriyorum, biraz zorluktu bilgi elde etmek ama şimdi o dönemde tamamen ortadan kalktı. Tamamen dürüstlük, tamamen çaba, tamamen akıl, tamamen enerjiyi doğru kullanmak, hepsi insanın kendi şeyine geldi, çattı. Subhanallah. Bir sınıf, birinci sınıf en akıl yönüyle bilgiyle hareket eden, ikinci sınıf yani orta sınıf diyebileceğimiz kopyacı sınıf. Onlar da kopya ve özenticilik, bu sınıfı muazzam bir kalabalıktır. Üçüncü sınıf, o da daha beter kalabalıktır hatta. O da tamamen ezber ve zandan ibaret bir yol tutarlar. Yani ezberleri gelmiştir, öğrenmişlerdir, öylece bloklaşmış, onu takip ederler. Zandan ibaret bir yolu takip ederler. Gerçek bilgiyle hareket etmek dünyalarında yoktur ve bu muazzam kalabalık dünyanın bugün en büyük belası, en büyük sıkıntılar buradan doğuyor. Kopyacılar da keza en azgın fitneler, en büyük zulümler oradan peydahlanıyor. Bilgiyle hareket eden kimdir? Rabbini gerçekten bulmuş, rahmet dolu, hidayet dolu, nur dolu, kurtuluş yolunu bulmuş, Rabbinin var olduğunu, sözünün, vaadinin kesin hak olduğunu, cennet cehennemin şu aldığımız soluk acıyla tatlı kadar yakın hakikat olduğunu anlamış, tanık olmuş, idrak etmiş ve bu istikameti korunma hayatını bu istikamet üzere yaşamaya gayret eden kişidir. Bunun harici bilgiyle hareket eden hiç kimse yoktur. Ticarette başarılıymış, bunda bu konuda bilgiler, işte bilgiyle hareket ediyormuş, bilmem başka işlerde başarılıymış, bilgiyle hareket ediyormuş. Sen Allah'ın o birinci, birinci, birinci en önemli. Çünkü bu hayat az sonra hemen bitebilir. Her an ne demek bunun manasını nasıl insan göz ardı eder? Her an bu hayat bitebilir ve o zaman bize lazım olacak, bize kurtuluş sebebi olacak sadece bizim amellerimiz, hayırlı amellerimiz, Rabbimiz razı olduysa İnşallah kurtuluş oradadır. Başka türlü kurtuluş yok ve yaşadığın hayat başına bela olur. Nankörlüğünden, ihanetinden, zamanını çöp etmekten, sana verilenlere nankörlük etmekten hepsi sana bela olur. Allah bizi kendi kıyanların halinden korusun. Bir sınıf ancak gerçekten bir sınıf arıyorsanız insanlar bu sınıfların içindedir. Akıl sahipleri birinci sınıf, en üst sınıf olan bilgiyle hareket etme sınıfına dahil olmak için durmaksızın çalışır. Bunun için Rabbine teslim olur, iyilik yapar, Rab'den gelen baş tacı eder samimiyetle. Yani samimiyet birinci ilmin, kurtuluşun birinci adımıdır. Bu da kendine karşı ve gizliyi açığı bilen Rabbine karşı dürüst olmak demektir ve Doğruya, doğru belli olduğu yerde, doğru hakikat ona belli olduğu yerde hiçbir dogmaya, kuruntuya, ezbere takılmadan, hiçbir hileye başvurmadan gerçeğe atılmaktır. O da onun değerini bilmektir. İşte samimiyet Allah'ın izniyle budur ve bu daha fazlasının, daha fazlasının, aklın daha iyi kullanmanın, hidayeti kalbinde doğurmanın, o <laughs> emsalsiz kazanç olan hidayete kavuşmanın, işte bilgiyle hareket etmenin en mutlak gereksinimidir, mutlak yoludur. Allah elbette herkese ancak layık olduğu yolu hazırlar. Hiç kimse yani hiç zulmetmez hiçbir şekilde hiç kimseye. Ancak insanlar kendilerine ne yazık ki zulmederler. Allah'tan onlara rahmet, nur, hidayet, kurtuluş olması için geleni ayakta tutarak aslında kendilerini o baki kurtuluş listelerinde çıkarmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Kendilerini zulmediyorlar. Kendilerini yaya bırakıyorlar. Allah bizi kendi kıyan cahillerin haline korusun. Allah'ın vaadi kesinlikle haktır. Resulullah Aleyhisselam Mehdi, ben buna şahitlik ederim. Rabbim de üzerime şahittir ki ben buna şahidim. Haber verilen kişinin kendisiyim. Kendimize kıymayalım. Rab'den gelenin değerini bilelim. Esas kendi değerimizi bilmiş oluruz. Allah'ın buyruğunun önüne, vaadinin önüne hiç kimse geçemez. Zaten bu adalet zaten bu yönde bunu gerektirir. Zaten yeteri kadar delil aşikardır. Ama amacı inkar etmek olana zaten şeytan bunun için vardır. Alnından öper, yalanı verir, onu oyalar, kandırır, aldatır. O da kendini bir esas üzere zanneder. Sonra gelir onun aldattığını anladığı gün keşke der. İki doğuyla batı arasında kadar bir mesafe olsa, yani aslında birbirimizi göremeyeceğimiz kadar uzaklıkta olsaydık diye, ama artık onun bir faydası olmaz. Mal, evlat, bütün nimetler dünya hayatının süsü, geçimlidir. Rabbimizin lütfudur. Hiçbir şey Allah'ın rızasının üstünde değildir. Allah'ın rızasıyla bunun için bütün zamanımızı, öğrendiklerimizi, aklımızı, imkanlarımızı Rabbimizin rızası doğrultusunda kullanırsak akıl sahibi, <laughs> iman sahibi doğru bir iş yapmış oluruz. Onun harici bugün insanlar az bir imkana kavuşuyor, güce kavuşuyor, paraya kavuşuyor, şöhrete kavuşuyor, tamamen sapıtıyor, uçuyor, gidiyor. İşte bu nankör, kendine kıyan şeytanı kolayca ağına düşürüp cehenneme sürüklediği kişilerdir. Allah bizi kendine kıyan cahillerin rezil halinde korusun. Kuşkusuz Allah'ın vaadi haktır. Hamdolsun bize bunu öğrettiği için, açtığı için alemlerin Rabbi Allah eksiklikte münezzehtir. Resulullah Aleyhisselam Mehdi, lütfen artık kendinize kıymaktan vazgeçin ve hakikatleri İnceleyin, dinleyin, düşünün, Rabbinize sığının, iyilik yapın. Allah iyilerin karşılığını zayi etmez ama yalancılar da bilir. Onların <laughs> yalan bulması için önünü açar. Çünkü Allah değil, muhtaç olan insandır. Allah her şeyden haberdardır, eksiklikten uzaktır. Kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. Bu biz ancak kendimize yaparız. Ne yaparsak hüküm Allah'ındır. Resulullah.